Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Perşembe, en sevdiğimiz gün. Güncelleme günü, yeni topların günü ve direkt geldim, oturdum masanın başına. Sizle beraber girmek istedim.
Ya derdimize derman, ya katlimize ferman.
Bakalım neler gelmiş, hangi özelliklerle gelmiş, onlara bakacağız. Kimin geldiğini de bilmiyorum, görmedim. O yüzden de heyecanlıyım. Umarım Konami bizi tatmin eder.
Ne oldu? Ne?
Ondan önce güncelleme ve top açımlarının devamının gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Unutursanız da yazıklar olsun deyip buradan çarpıya basalım abi. 10.000 GP'lik bir giriş bonusu var. Üzerine 30.000 GP daha verdi. Partner Clubs'tan bir tane açma hakkı verdi. 3 tane Club Amerika'dan vermiş ve hocam Guadalajara. Peki 60.000 GP de buradan vermiş. Güzel ödüller vermiş. Peki burada mesh pestlerde hata varmış, problem varmış. Onları düzeltmişler. Okey. Hesap askıya alma işlemi varmış. İade yaparsanız askıya alınırmış.
Hemen engellendin koçum.
Öngörülü pas. Ne demek lan bu? Geç onu, geç onu, geç onu. Öngörülü pas oyuncu becerisinin aşağıdaki 3 oyuncu için şu an etkin olmamasına ve oyuncu ayrıntıları ekranında görüntülenmemesine neden olan bir sorun bulunduğunu teyit ettik. Modric, Griezmann, De Bruyne. Ha, Showtime'lar. De Bruyne bizde var, bu bizi ilgilendirir. Hocam bu sorun için bir düzeltme uygulayacağız demiş. Peki, teşekkür ederiz. 650 milyon indirme kampanyası ödülleri hakkında demiş. Devam ediyor. Tamamladığınız maç sayısına kadar olan tüm ödülleri alacaksınız diyor. Ne zaman abi? 9. ayın 4'üne kadar. Ulan 14 zaten bugün.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
O ne saçma işmiş lan. Neyse. Hocam şöyle baktığımızda ha 350 MyClub vardı, ondan bahsediyor bu arkadaş. Yöneticiden özürmüş. Şunları bir tümünü al diyelim abi. Şöyle hanemize ekleyelim. Ekledik kral. Geri çıkalım buradan. Sözleşmeye gidelim. 7 tane bedava hakkımız varmış. Özel oyuncu listesine geldiğimizde bugün Partner Clubs'lar gelmiş ve Playoff Week'ler gelmiş. Club Selection'lar da var ama Epic göremiyorum.
Karım nerede benim? Karım nerede?
Hala bu İtalya Ligi epikleri devam ediyormuş 3 gün sonra. Demek ki artık epikler pazartesi günü mü güncelleniyor? Böyle bir şey midir acaba? Kural mı geldi bilmiyorum. Neyse hallederiz. Onu bu pazartesi bakarız. Partner Clubs'a baktığımızda hocam burada zaten şu oyuncular var. Bunu daha önceden bakmıştık. Her seferinde bir kere açma hakkı veriyor. En iyisini çıkarmıştık. Hadi bu sefer de Casemiro'yu çıkaralım. Ücretsiz dedik. Anlaş dedik. Casemiro geliyor kral. Ama bu Lewandowski'nin gelişi gibi ama %80 Casemiro, %20 Lewandowski.
Elimizde kesin veri yok ama benim kanaatim %100 var.
Haberiniz olsun. Başkasını asla göndermez Konami bana. İngiltere Ligi 5 yıldız iyi, Casemiro gelsin o zaman. Şöyle baktığımızda Bruno Fernandes mi geldi lan, o ne alaka? Ana Casemiro.
Dedim, anlattım abi. Söyledik bunları. Casemiro gelsin dedik yani ya.
Ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Direkt var ya, tek istediğimiz oyuncuya tek atıyoruz kardeşim. Ya bizimki de böyle bir krallık. Herkes akıllı olsun. Playoff geldiğimizde kimleri göndermişler bu hafta? Valverde gelmiş. Neymar'ın OOS kartı gelmiş. Tchouameni ön libero mu gelmiş, yok edici mi? Tam orta saha gelmiş. Zinchenko gelmiş. Walker gelmiş. Romero gelmiş. Højbjerg, Navas, Weghorst, Petkovic, Rodon gelmiş. Buradaki Neymar'ı merak ettim, bir bakmak istiyorum. Boşluk kollayan oyuncu olarak gelmiş. Çok güzel. OOS'de de güzel oynar o zaman. Ve sol açıkta da iyi araya kaçar. Gole giden atak, uzun top uzmanı, çılgın koşu diyor. Top kontrolü 93, top sürme 96, sıkı top tutma 94. Sanırım Neymar'ın artık gelen son iyi kartları diyebiliriz.
La sus yalancı, yalan söyleme.
Yeteneğine mi ihanet etti, Neymar'a mı ihanet ettiler bilmiyorum ama üzücü. Ya Neymar'ın hızı 71 olabilir mi ya? Gerçekten. Ya Neymar 71 hız olabilir mi Allah aşkına? Ya soruyorum ya.
Biraz sorduğunuz soruda FETÖ'cü gibi gördüm sizi.
Hızlanması 86, denge 86. Bu nasıl Neymar lan? Vallahi billahi bu nasıl Neymar ya? Şu özellikler var da adam dribbling atamıyor. Koşamıyor ki bu adam. Üzüldüm Neymar'ın bu geliş kartına. Valverde sağ açıkta oynayabiliyordu. Evet yine oynuyor. Tam orta sahaymış ama bu sağ açıkta çok iş yapmaz gibi. Şöyle baktığımızda 90 üstü herhangi bir özelliği, sadece şut gücü 91'miş. Onun dışında 90 üstü bir özelliği yok. Pilotlikler niye tırt geliyor lan? Gerçi oyun başı olduğu için 95-95'lik gelir. İlerleyen zamanlarda yükseltilir. Konami'nin yaptığı şey bu. Yerin ortası da yok. O yüzden sağ açıkta oynamasının çok da bir mantığı yok. Tchouameni tam orta sahaya gelmesi üzdü bu haftaki Playoff League'de gerçekten hayal kırıklığı diyebilirim. Şöyle hocam 86'lık bir ikili mücadele var. Defansif katılımı az. Normal bildiğimiz Tchouameni'lerden değil. O yüzden bu playoff League'lere dokunmamanız daha hayırlı benim açımdan. Benim hani bence öyle, siz bilirsiniz. Club Amerika'da 3 tane açma hakkımız gelmiş abi. Bunlar kim peki? Hocam Zendejas diye bir oyuncu. Martin var, Valdez var, Kakares var. Hocam Fidalgo, Reyes, Lion, Dos Santos.
Yok orada ne arıyor? Bu kim abi? Sobun orada.
Hiçbirini tanımıyorum lan. Gerçekten hiçbirini tanımıyorum. Bunlar gelse ne gelmese bana bunlar niye verdin ki? Ne gerek var ki oğlum? Oğlum bugün lan ne saçma iş lan. Hadi 3 tane. Hadi Martin gelsin bu sefer de. Martin istiyor. Martin'i bekliyoruz hocam. Şöyle kim geldi 8 numara? Fidalgo gelmiş. Tamam 2 tane daha açalım. Ya şu an bunlar niye açtım bilmiyorum ama bedava yani ya açak dedim, bedavadan kalsın. Tamam atla dedik baba. Kim geldi? Burada da Layun gelmiş. Layun da hoş gelmiş. Son bedavamızı da açalım baba. Şöyle geldik. Atla dedik kardeşim. 4 numarayla Kakares de sahalara giriş yaptı. Onun dışında şöyle bastığımızda Guadalajara'ya da 3 tane oyuncu vermiş. Allah aşkına bunlar kim ya? Guzman.
Kardeş demiş Krizman.
O bizim bildiğimiz Guzman'sa iyidir. Vega, Alvarado, Sepulveda, Briseno, Brizun...
Oğlum yoruldum lan. Hocam Orozco diye bir adam varmış, tamam mı? Düşünsenize bunun oğlunun olduğunu. Bu kim diyorlar, onlar da diyor ki Orozco çocuğu. Teşekkür ederim.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya, tamam.
Niye?
Hocam.
Teşekkür ederim. Bu kadardı. Tehlikeli bir isim hocam. Yani isminin Orozco olması çok üzücü bir şey.
Dubai'de Orospu'nun doğurduğu gibi yürüyorum arkadaşlar.
Aslında onu çıkarsam <laughs> Orozco ile maç yapardım. Hadi. Hadi hadi Orozco gelsene lan. Hocam. <laughs> Orozco'ya tek attım lan. Vay Orozco seni. Ya oğlum tek attım la. <laughs> Çok çok eğlendim şu an. Hocam Orozco özel maç gelmesini isteyenler yorumlara yazabilir mi? Orozco beklediğimiz bir futbolcuydu. Evet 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 hocam. Orozco. Kalede Orozco challenge. Hocam ücretsizden son bir top daha gelsin de. Ne gelmiş ona da bakalım. Tamam atla dedik baba. Kisneros. Böyle değişik bir isim olsundu. Çapraza bastık. Başka bedava hakkımız kaldı mı abi? Artık kalmadı herhalde. Adaylı sözleşmelerden en alınabilir Lautaro Martinez. Yani James alınabilir buradan ya da Oyarzabal. Yok ya, Oyarzabal'da para harcanmaz. Bunlar da harcanmaz. Bence bu adaylı sözleşme paralarınızı tutun arkadaşlar. Çünkü bu değil lan. Bu İtalya League Selection. Ayrıca Kvaratskhelia'yı biliyor musunuz? Bu Seklem 7 ayda sadece bir gol atmış lan. 24 maçta bir gol. Geçen sene adam şampiyonluğu getirdi. Bu sene çöktü. Yani sezonluk oyuncu diyebiliriz. Hocam bizim burada adayı sözleşme için paramız da var da bunları almanın bir mantığı yok hani. Abi şu en iyisi diyorsanız alayım da burada da çok alınabilir bir oyuncu görünmüyor. Konami bizi kımıldatmadı. Pazartesiyi beklemek daha mantıklı. Bence paralarınızı hemen harcamayın. Şunlar olsa ne olmasın arkadaşlar. Gereksiz toplar. Yani mantıklı değil Konami. Beni en azından tatmin etmedin. Takipçilerimi bilmiyorum ama ben ikna olmadım yani. Şu epikleri en azından getirseydin. Şuradaki en mantıklısı gerçekten Süper Lig oyuncuları ya.
Sen tabii ki. Sen tabii ki. Sen tabii ki.
Bu Süper Lig'i de alayım çekeyim lan. Bir videomuzda da sadece Süper Lig oyuncularını alalım. Kadroyu kuralım. Fullleyelim. Maçımızı da yapalım. Tamam, onu da not almış olalım. Hocam güncelleme bu kadardı. Çok ağır absürt bir şeyler yok. Göremedik. Hani ufak tefek etkinlikler var. Burada bildirimlerde de aman baba falan diyebileceğimiz bir durum yok. Süper Lig giriş hediyesi, şu indirim ödülleri. Başka bir şey yok. Tamam. Bunu da tümünü okunmuş saydık. Elimize kolumuza sağlık. Siz kimler için top açtınız? Açma gereği duydunuz mu? Kimleri istiyorsunuz? Yorumlar yazmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bugün 103 Messi çekilişinin son günü. Ayın 15'inde yani yarın akşam Instagram hesabımdan kazanan 5 kişiyi paylaşacağım. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.